Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün parkur şey oynayacağız. Böyle parkur oynayacağız. Parkur Roblox'ta oynayacağız. Hadi oynayalım. Evet arkadaşlar son düştük. Yine oynayacağız. Oynayalım oynayalım bakalım, İnşallah yanmayız. Arkadaşlar ben şu renkli şeyleri verdiğlerini çok seviyorum. Çünkü böyle kabloyu çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Bir de kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok çok seviyorum. Evet, son oynuyorum. Düştük. Harbiden niye düşüyoruzsak? Evet arkadaşlar düştük yine. Yine oynuyoruz. Renk renk gidiyoruz. Şöyle gidelim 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 gidelim. Evet az kaldı ve geldik. Evet girdim. Girdik. Evet girdik girdik. Mor, kırmızı.
İlerliyor.
Evet. Yanımızda bir tane arkadaşımız var. Adını okuyamadım. Evet gidiyoruz. Gittik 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 gittik. Tamam şimdi dönelim. Şöyle renkli topçaklarla gidelim. Topçaklar olsun. O ne ya? Neyse, şimdi kırmızı şeyde böyle yapalım. Şöyle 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 şöyle. Aa, damar bize.
Bye.
Bu ara bir de annemin telefonunu kullanıyoruz. Çünkü benim kanalım olmadığı için maalesef öyle.
Kolay geçmeyecek.
Evet şimdi geçiyoruz. Ay en gıcık olduğum şey bu. Evet şimdi gidiyoruz gidiyoruz. Düştük. <laughs> Evet gidiyoruz. Evet. Evet arkadaşlar bir de lütfen oyunlarda mesela Roblox oynuyorsanız beni de ekleyiniz. Lütfen. Ben de sizle beyli olacağım. Evet gidiyoruz. Evet. Aa ben o arkadakini değişmiştim. Aha burada sabitlememiz lazım çünkü düşebiliyor. Aha düştü.
<laughs> Düştük.
Çok ağacı
Evet arkadaşlar yine gidiyoruz. Sola dön. Dönelim. <laughs> Atlıyoruz kırmızı ışıktan. Hoppa düştük. Habire düşüyoruz arkadaşlar.
uzay boş.
Sizin canınız sıkılıyor mu bilmiyorum ama yani biz sizin için videolar çekiyoruz. Evet yürüyoruz. Yürü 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 yürü. Evet geldik.
Hayır.
Evet geldik. Verdiren, verdiren, verdiren. Aa burası çok zor. Arkadaşlar ben geçtim. Bunlar ne? Kale. Ha evet kale. Kaleden geçiyoruz. Geçtik. Şimdi burada arta bak. Arta bakacağız. Arta bakalım ki böyle hile var arta bakma. Arta bakın. Böyle mesela böyle şey olursa, sabit olursa, böyle tam olursa gidin. Tam olmazsa böyle içi boş kalırsa öyle gitmeyin. Öyle bir hile var. İnternetten gördüm. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Yandık. Kırmızıya gidince yanıyoruz. Evet. Geldik. Evet. Evet.
Uzay boşluğuna gidince dünyaya.
Aa ya bunu ben yapmak ay çok güzel. Burası. Evet arkadaşlar. Arkadaşımız da buradaymış. Bakalım bir diğer arkadaşlar nerede? O diğer arkadaşlar ileride kaldı. Evet arkadaşlar gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Arkadaşımız düşecek herhalde öyle.
Uzay boşluğuna düşüyorum.
Aha biz düştük. Evet arkadaşlar arkadaşımız bizi değişti. Diğerleri de arkamızdan geliyorlar. Bize yetişmiş olabilirler bilmiyorum. Arkama hiç bakmayacağım. Bakmıyorum. Evet arkadaşımız da burada beklemiş bizi. Evet yandık. Arkadaşımız da yanmış. Korumalar hiç korumuyor. Hiç korumuyor. Mesela yandığımızda hiç korumuyor arkadaşlar. Öylesine koymuşlar. Oo kafasına çıktık. <laughs> Evet arkadaşlar ben gidiyoruz. Çok güzel parkur oldu arkadaşlar. Evet gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Gittik. Evet şöyle gidelim, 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 gidelim. Oo ne kadar bitmez varmış. Evet en yukarı çıktık. Arkadaşlar.
Evet. Ve atlayalım şu kenarlardan. Atlayalım atlayalım. Ve renkli cümeciklerden atlayalım. Arkadaşlar bir de konuşmam böyle bu, kurunuza bakmasın. Yani böyle arkadaşlar, ben nereden bileyim yani. Böyle işte. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. O dönem başımızı döndürdü. Evet gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Şunlardan da atlıyoruz. Çok hayır gidiyoruz ve yandık. Evet arkadaşlar, şu an gidiyoruz. Yine başlıyoruz. Korumalar var önümüzde. Şöyle balon var. Okay, yine yandık. <laughs> Habire yanıyoruz. Aa, geçmişiz. Geçtik. Evet arkadaşlar, böyle evet, hadi yes. Evet arkadaşlar. Bunu da deşiyoruz. Ay düştük. Arkadaşlar bunu deş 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 deş. Geç geç. Evet. Yine geç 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 geç. Ve bitirdik. Parkuru. O bitirme de çok var. Acaba bu videoyu testek mi burada? Ama badan da canımız sıkılır. Evet düştük. Yine deniyoruz. Evet yanıyoruz ve düştük. Evet. Sarı şeyden gideceğiz. Ha, ben anladım. Alta bakacağım. <laughs> Yeşil. Kırmızı. Yok. Evet arkadaşlar ya. Evet. Arkadaşlar bir de biz ben bir böyle baktım internete, videolar böyle Roblox videoları çekiyorlar. Dedim ben de çekeyim. Kaç like gelecek? Evet arkadaşlar, çekiyorum. Sonra lütfen çok like atın arkadaşlar. Sizin için çekiyorum. Ben arkadaşlar YouTube'cu, ben yeni YouTube'cu oldum. Yani videolar yaptım. İpek Sevgi yazın. Deşer zaten kanalın üzerine de yazıyor. İpek Sevgi. Aslında benim adım Sümeyye Boğa. Ama orada. Evet, düştük. Gidiyoruz. Düştük. Gidiyoruz. Gittik, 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 gittik. Evet. Gittik, gittik.
Evet, burada merdivenler yok bunlar. Düştük. Evet arkadaşlar, bu videoyu izlediğinizde çok güzel olacak. Yani diyeceksiniz ki abla ne kadar güzel bir video yapmışsın. İzledim, çok güzel oldu diyeceksiniz. Evet, gidiyoruz. Gittik gittik gittik. Bulutlarla çıktık. Aa, inme bunlar. Arkadaşlar ben şu renkli şeyleri çok seviyorum. Çok tatlı oluyor. Renk renk. Bir de kayboluyor. İnişte yani siz de oynuyorsanız yani çok panik olabilirsiniz. Çünkü çok panikli. Yani kaybol mesela düşebilirsiniz. Çünkü çok hızlı kaldı. Ama ben size bir taktik çok hızlı durun ki sizi yakalamasın. Mesela düşebilirsiniz merdivenlerde. Evet, düşüyoruz. Oo, geldik. Yok.
Yani.
Aha. Oha, geldik ama kızı. Arkadaşlar gidelim. Ay, gidiyoruz arkadaşlar. Oha! Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bir de like atın, bir de yorum atın. Sizi çok seviyorum. Bye bye.